Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere topluluk sekmesini göstereceğim. Bazılarınız bilmiyormuş. Topluluk sekmem açıldı ve buna nereden gireceğinizi göstereceğim. İlk önce kanalıma tıklayın. Sonra ana, ana sayfa var, videolar var, oynatma listeleri var ve onun yanında topluluk sekmesi var arkadaşlar. İşte burada. Benim kanalım şöyle. Burada genelde e, kanal tanıtacağım arkadaşlar toplulukta ve genelde oylamalar yapacağım. Mesela nasıl oylamalar derseniz yapmıştım. Mesela en çok hangi videolarımı seviyorsunuz diye bir oylama yapmıştım. İsimlere göre videolar yüzde yetmiş çıktı. Öyle yani buradan e, oylamalar yapacağım. Mesela hangi video istiyorsunuz diye oylamalar yapacağım. Ve siz de oy vereceksiniz. Mesela seksen dokuz oy gelmiş. Ama biz kaç aboneyiz arkadaşlar? bin beş yüz elli beş. O yüzden lütfen haberi olmayanlar için duyurmak istedim. Videomuz bu kadar. E, hepinize görüşürüz arkadaşlar.